Bu metinde numaralanmış sözcüklerden hangisinin anlamı yay ayraç içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır? Profesör Doktor Turhan Baytop tarafından bin dokuz yüz altmış yılında kurulan Eczacılık Müzesi'nin çekirdek halini Profesör Doktor Baytop'un kişisel koleksiyonu oluşturuyor. Sonraki süreçte eczacılar ve doktorların bağışladığı eşyalar ile gelişen müzede sergilenen enteresan nesneler eczacılık tarihi açısından oldukça önemli. Burada çekirdek sözcüğü eczacılık müzesinin, müzesinin temelini anlatmak için kullanıldığından bir şeyin temelini oluşturan ifade doğrudur. Ee, bağışlamakla kastettiği bir mal ve eşyayı karşılık beklemeden vermektir. Bu arada eczacılar ve doktorlar, e, müzeye katkıda bulunmuşlar. Ancak enteresanla yine evet, e, ilginç kas sözcüğü kastedilmekte. Ancak müzenin gelişmesiyle, e, yetişmesi anlatılmak istenmemekte. Yetiş, bir şey yetiştirmek, e, bir, e, çocuk yetiştirmek olabilir ya da sebze meyve yetiştirmek anlamında kullanılabilir. Müzeyi geliştirmek yetişmek anlamında değildir. Bu nedenle dördüncü sorunun cevabı C seçeneğidir.